Arkadaşlar, bugün sizlerle Agarz oynayacağız. Şimdi adam bölünüp bizi yiyecek.
Ben biraz büyüttüm. Sen kaçıncısın?
14.
14. Ben 13. Gel yiyeyim seni, gel gel gel.
He, 10, 13. olacak aklı sıra. Ben 14.'üyüm.
Gel seni yiyeyim mi? Gel 13 yiyeyim.
Bana ne? Ben yeme. Yusuf beni yeme, kekimi ye.
Arkadaşlar. Beni yeme, kekimi ye, beni yeme. Sen kaçıncısın?
13.
13.
Aha.
Hoppa. Beni takip etsene sen.
Yok yok, ben birazcık kasılıyorum.
Arkadaşlar hemen böyle geçiyoruz çünkü oyunda az kişi var, böyle birincilere falan geçmek çok kolay. O yüzden yani yok sen hacker açmışsın.
İşte.
Ulan hacker yapıyorsun değil mi? Değil mi?
He.
Yine bu videoyu sabah çekiyoruz, az kişi oluyor o yüzden.
Lan oyunu kapattım. Oğlum çok salım.
<laughs>
Yusuf FIFA kaçtı?
Açtılar.
30.
Ha. Arkadaşlar biraz salaktır böyle işlerde.
Yok yok Yusuf, makro mouse aldım ya, yanlışlıkla ellerim özel tuşlarına basıyor, beni geri falan atıyor.
Vallahi. <coughs> Benim de öyle, benim mouse'umda da geri atma tuşu var.
Ç Mor Agarz.
Ha?
Ya ben nereye girdim yine?
31
Kötü Yandex kötü.
şeye gir. FIFA 66'ya gir.
Yok Yusuf, ben 30'dayım, FIFA 30'a 30'dayım. Chat'e bir şeyler yazacağım, gel.
Ben bir dakika 30'a gireceğim. Girdim. Neredesin sen?
Sol üstte buluşacak işte.
Oo, bayağı uzağım ya.
As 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 yazıldı mı?
Aha. Sen morsun. Mor gibisin. Ben maviyim.
Aha. Beni yediler. Sen tam olarak neredesin?
Ortada buluşacak o zaman.
Tamam, ortada doğdum zaten.
<laughs>
Ama tam ortada değil.
Ben de tam ortaya doğru gidiyorum işte. Hangi renksin? Mor.
Maviyim.
Mavisin. Tamam.
Aa, bak bu sefer trollemiyorum, gerçekten de mavi.
Ben de mavi. Ben tam ortaya geldim.
Ben koyayım, sen?
Ben de koyayım. Neredesin? Ben tam ortadayım.
Ben oraya doğru ilerliyorum. Çok az yolum var.
<coughs> Azıcık yolum kaldı sabret anne. Uydurdum yalnız ama. Hadi hadi ben. Aa!
No.
Cidden.
Ha sen o musun?
Aha.
O açık mavi.
Aha.
Ha gel dur seni besleyeyim.
Her yerde
Aa, aa. Pışık.
Ben yürü git ben. Ya ben seni.
Tamam ama bak şunları al.
Tamam. Allah razı olsun. Allah tutsun.
Hakkım helal. Ya gel
He. 16.
17 ya. Gel Berk. Berk aşağılara doğru gel.
Yusuf olduğun yerde bekle, seni bulayım.
Sol alta gel sen, sol alta gel. Oo ben büyüdüm yalnız bayağı ya. Berk bu sen misin?
He he.
He gel gel sol alta.
17.yim ben, sen?
16.
18.
Bak bak. 17 17 17 17. Kaç? Bir de ben ya.
Beni besler misin?
Gel gel.
Ya lütfen. 2 lira abicim ya. 2 lira.
Kaçıncısın?
18, 17, 19.yum.
16. Tam 4
Verir misin ya? Kaçıncısın?
16 sen.
Ben 17.
Ya kaç ya. Kaç kaç kaç. Ya şerefsiz yedi beni ya.
Ben hala yaşıyorum.
Alırım. Alırım ya. Ben oralardayım ha.
Yusuf.
Neredesin sen? Sol alt. Sol altta bir şey.
Mor musun?
Aha, aynen aynen aynen.
Ha bak ben buyum. Bak Yusuf
Ya ana.
seni yedim.
Ben oyunu kapattım galiba. Ya oyunu kapattım.
Aç.
Ben direkt oyuna diyorum, ben yeşilim ha. Sen kaçıncısın?
17.yim.
Sol alta gelsene.
Tamam. Makro mouse'un birazcık daha gücünü aktif edelim arkadaşlar. Daha hızlı gitsin. Azıcık daha. Arkadaşlar farkı anlamıyor olabilirsiniz ama ben anlıyorum oynadığım için. Hızı çok daha iyi oluyor.
Bir de sizin bilgisayarınız böyle kasıyor olabilir. Yaşlı nineler gibi koşuyor olabilir. O yüzden de geçebiliriz. Farklı gözükebilir. Ben sol alttayım, sen neredesin?
Ben de.
Tam sol altta bekle.
Sen? Rengin ne?
Yeşil. Ben tam sol alttayım.
Ha, ben de. Ya sen FIFA 30'a girmedin.
Aa aynen.
Yusuf sen FIFA 30'a gel çünkü benim skorum 1000.
Tamam bir dakika ben. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Tüküreceğim şimdi ya. Ne benim? FIFA 19'daymışım. Yakın. Lütfen oralara yakın olun. En azından. Tam sol altta Bir rengim mor.
Aa, arkandayım.
Neredesin sen?
Ben maviyim.
Nerede arkamda? Neredesin ya? Tam sol altta bekle sen.
Aha. Mouse'umun gücünü çok fazla aktif edelim.
Arkadaşlar bu serinin gelmesini daha istiyorsanız böyle bir like gelsin, like. Videoyu beğenmeyin. Bir de videoya konuk olarak ben geldim.
Önceki videodaki gibi.
Bunda ses gelirse benim adıma like atabilir misiniz?
Arkadaşlar yanımızda birisini alıyoruz tüm videolarda neredeyse.
Ya
Alın size de birisi, bu sefer de oynuyoruz yani, sohbet etmiyoruz yan yana.
aynen. Arda Ateş'le çektiğiniz videolar bok gibi.
Ha, bok gibi.
Onu söyleyeyim. Arda Ateş'le hiç video çekemiyor anasını satayım. Ki onun abonesi var mı ya?
Var iki. Bir tanesi kendisi gitmiş yeni hesap oluşturmuş.
Tam sol alta gelsene ben.
Arda Ateş'in abonesi bir. Bir abone.
Tam sol alttayım ha.
Hemen de. Antam diyelim. Aa, çok çok gram az kaldı. Ha, sağa doğru gel.
Ya yürü git bak ya.
Al ya, al ye ye. Ben seni yiyeceğim, sen de benim parçalarımı yiyeceksin. Büyümeyi biliyorsun. Küçülmeyi de bileceksin.
Ya sus sus.
Aç köpek gibi yiyorsun her şeyi Yusuf.
Her şey köpek. Her şey abi.
Açma.
Belki komik değildir ne? Sen bir espri yapayım mı?
Ne?
İnternette bir espri yapmışlar bak. Bir tarafta Arda'nın kafası arkadaşını kurtarmış. Bir tarafta öbür tarafta bir tane Arda kafası. Yani bu ne oluyor biliyor musun?
Ne?
Arda. Arda Arda. Arda. Ya ben yeme ya.
Seni mi yemek için atladım ben?
Ya ben yiyecektim onu ya.
Yusuf artık senden kaçma zamanım geldi.
Kaçıncısın ben?
17, 16.
Tamam ben birbirimizi kaybettik biz. Ne? Ortada buluş. Ha gel. Gel gel.
Beni besler misin abicim? Ya Yusuf bak videodayım lütfen.
Ya oğlum yürü git lan.
50 saniyelik video.
Ya.
Birazcık beni besle.
Ya yürü git ya.
Yusuf hakkımı helal etmiyorum lan. Yiyecek beni.
Hayır yemeyeceğim.
Tamam.
Oğlum aklını helal edersen oğlum bak.
Al lan bunları. Al.
Tamam oğlum hadi lan.
Al lan.
Ben.
Al Yusuf al.
Atıyorum ben.
Al al. Al aç köpek gibi al.
Ya.
Ben sana boşuna mı aç köpek dedim?
Hadi ne ol bir abi, bana biraz para ver.
Tamam, büyüteceğim biraz. Kaç sen gel. Gel.
Bak ben Erjenix'im.
Gel biraz büyüteyim seni.
Ben onları alamıyorum. Sen şunu yiyeyim.
Aa, kaç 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 kaç.